İyi geceler çok kıymetli takipçilerim. Tarihimiz on bir Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe, saat üç otuz. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. A L C T L, I S. Haftalık tahmini altmış bir virgül yirmi dört T L K O Z A A, I S. Haftalık tahmini otuz bir virgül otuz üç T L E U H O L, I S. Haftalık tahmini bir virgül kırk altı T L M E P E T, I S. Haftalık tahmini üç virgül doksan iki T L S N G Y O, I S. Haftalık tahmini iki virgül otuz dokuz T L S U N T K, I S. Haftalık tahmini otuz yedi virgül doksan bir T L Q U A G R, I S. Haftalık tahmini yetmiş altı virgül sıfır üç T L A D E L, I S. Haftalık tahmini yüz on bir virgül on T L S I S E, I S. Haftalık tahmini otuz beş virgül doksan altı T L I E Y H O, I S. Haftalık tahmini bir T L otuz beş kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.